Herkese merhabalar arkadaşlar. Salan Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videomuzla birlikteyiz arkadaşlar. Videomuzun konusu TikTok'ta etkileşimi nasıl arttırabiliriz? Hesabımızı nasıl öne çıkararak keşfete düşme yollarını bulabiliriz? Bununla ilgili video çekiyorum sizlere. Umarım sizlere faydalı olur. Söyleyeceklerimi arkadaşlar ilerletmeden izlerseniz sizlerin yararına olacaktır. Çünkü bazı arkadaşlar söylediğim yerleri kaçırıyor. Sonra da gelip bize e, sitem ediyor yani olmadı yapmadı diye. Ama halbuki videoyu ilerlettiği için bunu görmüyor. Bunu hatırlattıktan sonra bir ricam da kanala abone olup videoda bir beğeni atarsanız destek için çok teşekkür ediyorum yapanlara. Daha fazla bekletmeden sizi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz TikTok'un en önemli şey olayı keşfet. Keşfete düşmediğiniz zaman paylaştığınız içeriğin hiçbir anlamı kalmıyor maalesef. Bunun için de bazı arkadaşlar, hatta Türkiye'deki çoğu yüzde doksan kişi bu hataları yaptığı için de keşfete düşemiyor hesabı. Bu yüzden hiç kimse etkileşimi arttırmadığı için de hesabı böyle dipte kalıyor yani. Bunun yolları nedir arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ben bir tane video, kedi videosu var. Hemen onu buraya yükleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar videoyu buldum. Buraya yükledikten sonra zaten bu pencere geliyor. Sonraki diyoruz. Şimdi ben bu video üzerinden örnek göstereceğim arkadaşlar. Videolarınızı bu şekilde yaparsanız etkileşiminiz daha fazla ve daha yüksek olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kapaktan başlayalım. Bakın kapak çok aşırı derecede önemli. Niye önemli? Göze hitap etmesi lazım arkadaşlar. Kişinin sizi videonuzu kapaktan görecek. Yani siz hani şöyle düşünün. Profilinizi biri gel, geldi, gezdi. Geziyor, geziyor, geziyor. Direkt dikkat çekicisi direkt videoya giriyor. Videoyu izliyor. Bu da etkileşim kazandırıyor size tabii doğal olarak. Şimdi kapağı nasıl yapacağız? Arkadaşlar bak şimdi kedi üzerinden örnek veriyorum. Bak bu kapak olmaz yani. Normal sıradan bir şey gözükmüş. Bak şurayı şöyle düşün. Bak çok güzel bir yer yakaladım mesela şu an. Tam böyle kapak şeyine oturdu. Bak şurada olabilir. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Heh, şu şekilde daha iyi oldu. Bak tamamen, evet bak hatta bunu kullanabiliriz yani burada. Tamamen dikkat çekici bir kapak fotoğrafı oldu. Bu çok önemli. Şimdi bakın videoyu burada kapağınızı seçeceğiniz tüm videoyu gösteriyor burada. Siz hangisini artık yaparsanız ama böyle ben buradayım diyor yani video. Kapağı bir kere seçtik. Şimdi arkadaşlar buraya açıklama yazarken soru sormaya çalışın. Bakın soru sormak size yorum katacaktır arkadaşlar. Siz burada bir soru soruya yönelik bir açıklama yazarsanız kişi sizin yazdığınızı görüp videonuza yorum yapmaya çalışacak. Bu da ayrı bir etkileşim kazandıracak sizin hesabınıza. Mesela ben ne paylaştım? Kedim, kedim güzel mi?
Yani hem soru sordum hem de tartışmaya açık bir başlık attım arkadaşlar videoya. Bu şekilde <clears throat> bunu gören arkadaşlar zaten gelip buraya direkt yorum atacak. Güzel ya da güzel değil, rengi biraz daha güzel olabilir gibisinden yazılar yazacak. Bu da bana ekstradan etkileşim kazanacak videoma ve daha fazla keşfete düşmesini sağlayacak. Arkadaşlar şimdi buraya gelelim. En önemli konulardan biri <clears throat> etiketler arkadaşlar. Bakın, çoğunuzun en büyük yaptığı hata etiket. Etiketleri hep yanlış atıyorsunuz ve aşırı derecede etiket atıyorsunuz. Bu tamamen yanlış arkadaşlar. Etiketi en yüksek, bakın en yüksek beş. beşi geçmiyorsunuz. Ve etiketlerin bir sırası var arkadaşlar. TikTok bir algoritma üzerine çalışıyor ve TikTok'un bütün her şeyi bir kategori bölümüne ayrılmış. Ben şimdi kedi paylaşıyorum. Buraya gidip şu araba yani bak araba şeyi paylaşamam. Yanlış. Buradaki arabalar zaten TikTok'un ayırmış olduğu arabalara ayırmış olduğu etiket bölümü. Ben buraya gidip kediye atarsam oradaki kişiler buraya gel gelmez yani. Adam arabayla ilgili şeyler arıyor. Benim kedimin kedi videomun ne işi var araba kategorisinde? Siz de zaten bunu karıştırdığınız için TikTok sizi direkt keşfet engeli veriyor size ve keşfete çıkarmıyor sizi. Çünkü sana diyor ki sen benim algoritmamı yani benim sistemimi karıştırıyorsun. Ben de seni keşfete çıkarmam diyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Buraya kedi. Birinci önceliğim zaten kedi. Bakın buradan en yükseğini bulacaksınız sayı olarak arkadaşlar. Buradan zaten en yükseğini bulduğunuz zaman bakın kedi videoları birinci sırada. Bunu aldım. İkinci sıraya da kedi yazıyorum. Tamamen kediyle ilgili şeyler yazmam lazım arkadaşlar. İkincisi en yüksek hangisi? Bu. Kedicikler. Kullandım. Geliyorum üçüncüye. Aynı şekilde kedi yazıyorum. Diğeri hangisi? Şu. Kullandım. üç tane video ile ilgili kesinlikle sırası var. Bakın sırası. üç tane kedi ile ilgili paylaştım zaten arkadaşım. Şuraya güzel mi yazmışız? Güzel mi yapalım? Şöyle. Bunu da gözden kaçırmışız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç tane kedi ile ilgili video. Zaten videonun başındaki etiketler üç tane kesinlikle video ile ilgisi olması lazım. Sonra hani yapıyorsunuz ya, iki tane zaten kaldı. Ben beşten fazla atmıyorum. Mesela ne diyorlar? Keşfet öne çıkar beni, değil mi? Bunları kullanıyorlar. Bunları burada kullanabilirsiniz işte. Bunu başta kullanmayacaksın ama. Bak keşfet bayağı yüksek. Bunu aldım. Bir daha keşfet yazalım. Ya da beni öne çıkar diyoruz. Genelde onu kullanıyorlar. Beni öne çıkart işte. Yükseği hangisi bu? Bu kadar arkadaşlar. Ve ekstradan şuraya açıklamanın altına Kişilerin hemen sizin hesabınıza gelmesi için buradan kendi hesabınıza, benim şu an değişik bir isim yazdığı için yapamıyorum. Buradan kendinizi etiketleyin arkadaşlar. Yani kendi hesabınızın adını da buraya yazın. Deneme diye yazıyorum ben buraya zaten. Siz de buraya bu şekilde. Arkadaşlar tamamen videonuzun içeriği, başlığı bu şekilde olacak. Bunlar her videoda yaparsanız inanılmaz bir derecede etkileşim alacaksınız. Yorum alacaksınız, takipçi alacaksınız, beğeni alacaksınız. Çünkü her şeyi doğru yapıyorsunuz. TikTok'un bütün kurallarına uyuyorsunuz. TikTok'un sizi keşfete çıkarmama şansı yok. Bir videoda değil, iki videoda değil, üçüncüde kesin çıkar. Zaten bunu da düzenli yaptığınız zaman takip, organik bir takipçiye ulaşacaksınız doğal olarak. Her paylaştığınız video zaten TikTok her sürekli sizi öne çıkaracak, sürekli öne çıkaracak. Şimdi keşfet olayı nasıl biliyor musunuz? Keşfet örneği basamak, merdiven basamağı gibi düşünün. İlk yüz kişiye öneriyor. yüz kişiden yetmişi, ellisi siz izlediği gibi direkt ikinci katmana çıkıyorsunuz. iki yüz üç yüz kişilik katmana. Oradan da belli bir kısmı yüzde ellisi diyelim izledi. Sonra belli bir kat. Bu şekilde videonuz patlayıp gidiyor arkadaşlar. Ama videonuzun ilk başlığı çok önemli ve videonun başı da çok önemli. Kitleyi iki üç saniye en azından kendi profilinizde tutmanız lazım. Şimdi keşfette geziyorsunuz. Sürekli geçiyorsunuz videoları, değil mi arkadaşlar? Videoları sürekli geçtiniz, geçtiniz, geçtiniz. Hızlı bir şekilde geçerseniz kötü bir şey bu. İlk keşfete çıkarmıştır. Hemen geçilirse video etkileşimi düşer o videonun arkadaşlar. Ama video karşınıza geldi. Bir, biraz geçmeden biraz izlediniz. Zaten bunu herkes yaptığı için direkt keşfete çıkıyor. Şimdi ben bunu yüklemeyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir saniye. Şimdi TikTok'a gelelim. Burada videoyu bir Arkadaşlar şimdi bakın. Keşfet şimdi böyle değişik şeyler çıkıyor bugün de şansa ya. Bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya ne yazmış? Xiaomi telefon. Bakın direkt durduralım, ne yazıyor? Xiaomi telefon. Zaten sen bunu okuduğun zaman videoda belli bir süre otomatikman zaten kaldın. Bu adam her türlü keşfete çıkmış, zaten kırk üç bin beğeni almış. Keş Buraya büyük yazıya da yazabilirsiniz videolarını. Bakın benim gibi yapmış. Buraya da yazı yazmış. Buraya da yazmış. Xiaomi telefon kullanan kafayı yemek en çok hızlanacak gibisinden şeyler yazmış ve göndermiş. Buraya zaten otomatik yazdığı için arkadaşlar bunun videosu her türlü izlenir. Video buraya kadardı. Umarım demek istediğim şeyleri anlatmışsındır. Kafanıza takılan bir şey olursa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizlere de aynı şekilde Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bekletmiyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.